Arkadaşlar, sevgili kardeşlerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de yeni bir modelle karşınızdayım. Modelimiz gösterişli, bir o kadar da kolay giden bir model. E, tülbentim Reyyan, Reyyan'ın Reyyan'ın yazması, e, desenli bir tülbent. İçindeki renklerden de iki, dört, beş tane şey ipimiz var. Bu hepsini kimini kullanırız, kimini kullanmayız. Bir şimdi gidişata göre ben sadece renkleri buraya şey, ayarladım renklerini. Şimdi beraber birlikte yeşil ile başlayalım. Ee, ben şimdi bu çiçeklerin böyle şey, şu bir de uçlarına denk gelmesi için şu köşelere bunları böyle katlıyorum. Şimdi bir kere şöyle katladım ortadan. İkiye katladım. Tekrar gene şöyle bir kez daha ikisini birlikte katlıyorum. Şöyle dört kat oldu. Bir kez daha katladım. Şimdi sekiz kat oldu bu. Şöyle şurası düzgün olmadı. Şöyle bu şekilde sekiz kat katladık bir kenarını. Şimdi bunun böyle buraya şu uçlarına iplerimi takıyorum şöyle. bir, iki, üç, dört tane burası dört kat. Şurası iki tane. Burası bir tane. Burası, buralarda boş olan uçları böyle dört, sekiz tane işaret olmuş oluyor şöyle. dört burada, dört burada. Şunlar zaten bunlar uçları, kenar böyle. Bu şekilde ipler takıyorum. Ee, sonra yaparken şey olmuyor yani, ayarlayacağız diye uğraşmıyorsunuz. Böyle hazır oluyor. İplerim de şu şekilde şöyle siyahtan taktım. Böyle böyle ayarladım. Şimdi yeşil ipimizle başlıyoruz. Sevgili kardeşlerim, arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle yeni bir model yapacağız. E, modelimiz gösterişli ve çabuk, bir o kadar da çabuk yapılan bir e, model. Çok güzel. Tülbentim böyle desenli, Reyyan'ın tülbenti, Reyyan ipek. E, iplerimizde içindeki renklerden iki, dört, beş tane rengim var. Böyle Şimdi kenarında önceden şöyle kıvırmıştım böyle. Bu şekilde kendi renginden kıvırdık. Şimdi üzerine yeşil ipimle yapmaya devam edeceğiz şimdi. Birlikte yapalım arkadaşlar. Şöyle e, önceden ben bunları katlayıp çiçeklerimi yapacağım yerlere böyle işaretler yapıyorum. Bunu da bir kere iki e, şöyle bir kez şöyle katlıyorum ikiye. Sonra tekrardan katlıyorum. Dört kat oldu. Bunu da tekrar katlıyorum. Sekiz kat oldu şimdi. Şimdi buralardan işaretlerimizi yapıyoruz. Böyle şu bu köşelere işaretlerimizi yapıyoruz. Sonra çiçeklerimiz böyle birisi orada birisi burada olmadan düzgün bir şekilde oluyor. Yani yaparken rahat rahat oluyor, daha kolay oluyor. Şimdi yeşil ipimle başlıyorum. Bu işaretimin şöyle şuradan, burası ipliğimin takılı olduğu yer. Buradan bir ikinciye, ikinci zürafaya düğüm yapıyorum. Şimdi bu e, işaret ipimi alacağım buradan. Şöyle buraya beş tane zürafa yapıyoruz. Şöyle dört beş. Evet, başa geliyorum buraya. Geri döndüm. Şöyle ipimi aldım. Burayı çok gergin de olmadan, bol da olmadan buraya göre ipimizi ayarlıyoruz. Şöyle. Şimdi geliyoruz bu tarafa. Her zürafamızın içine düğüm ataraktan şöyle geliyorum.
Bu alt zürafası biraz şey olmuş. Geniş, e, biraz iri iri olduğu için şu üst, üstü de onun gibi oluyor. Biraz şuralarını daha küçük yapmamız gerekiyormuş. Şöyle şimdi buraya kaya yapıyoruz. Şöyle bunu birazcık şöyle az bir büyük yaptım. Bu şekilde kayamız bitti. Şimdi geri dönüyorum buraya. Bu son yaptığım zürafanın içine biraz büyükçe bu. Buraya düğüm atıyorum. Şöyle bunu böyle bu tarafa doğru atmaya bakalım. Şöyle bu şekilde. Buraya kirpik yapıyoruz şimdi. Çok büyük de olmadan bu şekilde. Buraya yedi tane kirpik yapacağız. Şöyle yedi tane kirpik yaptık. Şöyle. Şimdi buraya şöyle aşağıya düğüm yaptım. Her boşluğa bir düğüm atıyorum. Şöyle aşağı geliyorum.
Bu şekilde kayamızı yaptık. Üzerine de yedi tane kirpimizi yaptık. Şöyle daha görünüyor. Şimdi kesiyorum ipimi burada. Her e, işaret yaptığım yere bunun gibi yapacağım. Böyle çiçeklerimizin e, yap, şey, dip kısmını yapıyoruz. Böyle. Bu şekilde çiçeğimi yapacağım. E, dalları yaptım, diplerini, kök kısımları. Şimdi şimdi çiçeğimizi beraber yapalım. Sarı ipimi taktım şimdi. E, ilk kirpiğime düğüm attım. Şimdi ikinci kirpiğime düğüm atıyorum. Şöyle. Çok fazla da böyle şey yapmıyoruz. Geniş de değil. Böyle çok fazla dar da değil. Şöyle geri bunun içine geri döndüm. Şöyle. Buraya üç tane minik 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 kirpik, zürafa, her neyse şöyle bu şekilde üç tane yapıyoruz. Şöyle üç tane küçük zürafalar yaptık. Şimdi ilk baştakine şöyle buraya düğüm atıyorum. Sonra ortadakine ve üçüncüye şöyle üçüncü kirpiğime düğüm attım. İki tane zürafamız oldu yukarıda. Şimdi onun ilkine düğümümü attım. İkincisine bir tane zürafam kaldı. Ona da tepeden düğümünü attık. Şimdi aşağı geliyorum şöyle ilk boşluğa, buraya şöyle ikinci boşluğa, Ve buraya baş, başladığımız yere şöyle şöyle bir yaprağımızı yaptık. Şimdi ikinci yaprağımızı yapacağız. Buraya şöyle kirpiğimize düğüm attık. Geri dönüyoruz. Bu bunun içine boşluğa bir düğüm atıyoruz. Buraya tekrar üç tane kirpik yapacağız küçük. Şöyle üç tane kirpiğimiz var. Baştakine geri dönüyorum. Şöyle düğümümü buna attım. İkinciye, üçüncüye, şöyle üç, iki, bir, sıfır. Şöyle tepede üç, bir kaldı. Onun içine de düğüm yapıyorum. Son düğümümü. Şimdi buradan doğru aşağıya ilk boşluğa düğüm atıyorum. Şöyle ipimi fazla uzun tutmadan şöyle onun aşağısındaki boşluğa şöyle ve başladığım yere şöyle iki yaprağımız yan yana oldu. Tekrar yanındaki kirpiğimizi yapıyoruz. Geri dönüyorum. Aynı şekilde yaprağımızı yapacağız buraya da. Bu şekilde yapraklarımızı yapalım bitene kadar. Toplamda altı yaprağımız olacak böyle. Böyle yapraklarımızı yaptık, çiçek yapraklarımızı. altı tane yaprağımız var. Şöyle şunu da yaptım. Böyle patlıcan moru bu. İçinde olan renklerden. Bir tane de şu var. Bunu da yaptım.
Ara yolunu da yapalım beraber. Şimdi bu çiçeğimizin yanından bir, iki, üç, dört, beşinci beşinci zürafamın içine düğüm attım. Şöyle hemen yanındakine bir zürafamız oldu. Bu zürafamızın içine iki tane kirpik yapalım. Şöyle dönelim de. Şöyle küçük iki kirpik yapıyoruz. Hemen baş kirpiğimizin içine düğüm yaptık. Yanındakine düğüm. Bu tek kalanın içine de düğüm. Böyle bunu yaptık. Bir ara verdik. Şuraya düğümümüzü buraya yapıyoruz şimdi. Şöyle hemen yanına, yanındaki zürafaya düğümümüzü yaptık. Bunun içine aynısı iki tane kirpik yapıyoruz. Kirpik yaptık iki tane. Hemen baştaki kirpiğime düğüm yapıyorum. Yanındakine bir düğüm. Tek zürafamız kaldı. Ona da bir düğüm. Şöyle bir ara veriyoruz. Çünkü benim zürafalarım bayağı bir alt kısmı geniş şey olmuş. Yani ara büyük büyük olmuş. Onun için siz küçük yaparsanız iki ara verebilirsiniz. Şöyle yanındakini hemen tekrar düğüm yaptım. Bu şekilde ara yolumuzu yapıyoruz. Şöyle. Ara yolunu da yaptım şöyle. Üzerlerine şöyle bunun içindeki açık renklerden bir tane ipimi aldım. Şöyle şunun gibi yaptım. Sonradan önceden şunu yaptım ama böyle hani siz kolayınıza gel gelirse böyle de yapabilirsiniz. Bu ütüleyince çok, çok güzel durur. Şöyle ben şimdi şundan yapacağım buraya. Şöyle ilk yaprağımın üzerine şöyle düğüm attım. Buraya iki tane küçük kirpikler yapıyorum.
Şöyle ikisini bir şöyle üstlerinden topladım. Böyle iki kez doladım. Çekiyorum bunu böyle. Şimdi buraya atladım. İkinci yaprağıma, bu araları sonradan keseceğiz. Buraya da aynı şekilde iki tane kirpik yapıyorum. Şu şekilde böyle üzerini topluyoruz. Böyle ikinciye, pardon üçüncüye, hepsinin tepesinde bu şekilde yapıyorum. Şöyle tam şuraya, buralara yapıyoruz. Şöyle. Kestik. Şöyle bunları düzeltelim. Şöyle tam tepeye gelecek şekilde böyle ütülediğimiz zaman şunlar zaten ütülenmiş gibi duruyor. Onları da ütülediğimiz zaman çok şık, güzel bir oya oldu. Evet arkadaşlar, şahane bir oya oldu. Hem çabuk giden, böyle ağır oldu, ağır görünümlü ama bir o kadar da güzel, böyle kolay ilerleyen bir model. Bir dahaki modellerde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.